Size selamlar, ben Gökçe. Bu haftadan itibaren retrolar dönemi başlıyor. 3 gezegen birden retroya giriyor ve söz konusu Venüs olduğu için de gönül ilişkileri birazcık karmaşıklaşmaya başlayacak, özellikle Perşembe günden itibaren. Bakalım başımıza neler neler gelecekmiş. Sevgili koçlar, sizin için güzel bir hafta diyebiliriz ama özellikle çarşamba perşembe gününden itibaren sosyal medyada iletişiminiz hızlanabilir. Eski sevgililer ve yarıda kalmış flörtler geri dönebilir. Ne yapacağınızı bilmek size kalmış. Yine de dikkatli davranmayı elden bırak. Sevgili boğalar, açıkçası sizin için bu retrolar sürecinin olumlu olacağını düşünüyorum. Öncelikle salı gününden itibaren maddi konularda önünüz açılmaya başlayabilir. İşsiz insanlar özellikle daha önceden kaçırdıkları fırsatları yeniden bulabilirler. Denemeye devam edin derim. Olumlu her şeye rağmen. İkizler, hayatınız adeta kaosa hazırlanıyor ama siz buna alışıksınız neyse ki. Salı gününden itibaren Merkür'ün sizin burcunuza girmesiyle beraber iletişim trafiğiniz hızlanıyor. Kendinizi iyi ifade etmeye başlıyorsunuz. Bu iyi çünkü eski sevgililer de geri geliyor ona göre. Sevgili yengeçler, şu retrolar dönemiyle ilgili size en öncelikli önerim şu olabilir. Birazcık içinize dönmeniz. Zaten şu pandemi döneminde yapılacak en iyi şey. Bilinçaltınıza, iç dünyanıza yönelmeniz olacaktır. İlahi adalet temasının tekrarlandığını görebilirsiniz. Sevgili aslanlar, inanılmaz sosyal ve hızlı bir döneme giriyorsunuz ama tabii ki bu sosyalliği ve iletişimi internet üzerinde bırakmanız sizin için daha hayırlı olur. Arkadaşlarınızla daha önceden yaşadığınız mevzular yeniden gündeme gelebilir. Her türlü kavgadan kaçının derim ona göre. Ve sevgili Başaklar, sizin için bu hafta öncelikli konu kariyer ve para olarak gözüküyor. Özellikle bugün ve yarın maddi konularda geleceğe dair endişeler yaşayabilirsiniz ama bence daha önceden kaçırdığınız para fırsatlarını bu hafta yeniden bulacaksınız. Panik yapmayın. Sevgili teraziler, geleceğe dair planlarınızı yeniden gözden geçirip neyi isteyip istemediğinizi sorgulayabilirsiniz. Bu hafta retrolar süreci size şöyle geçmişteki hayallerinize bakmaya ve onları neden vazgeçtiğinizi sorgulamaya itiyor. Bence olumlu bir sonuç alacak ve yeni bir yol açacak. Akrepler, bu haftanın gündemi sizin için öncelikli olarak günlük rutininiz, sorumluluklarınız ve iş hayatınız gibi duruyor. Yaptığınız işin karşılığını tam olarak alıyor musunuz? Yapmak istediğiniz iş bu mu? Ya da ne kadar mutlusunuz? Bu tarz sorgulamalara girebilirsiniz ama lütfen ani kararlar. Sevgili yaylar, bu hafta sizin için maalesef ki gönül işleri açısından ortalık bayağı bir karışık. Dolayısıyla hiçbir işi zorlamaya getirmeyin derim. Eski sevgililerden haberler gelebilir. Siz artık yalnızlıktan bıkmış olabilirsiniz. Yine de ani kalıcı kararlardan kaçın. Oğlaklar, sizin için para açısından karmaşık bir hafta olacak gibi duruyor. Tabii bu paradan kastım borç harç, banka kredileri, burs gibi meseleler. Önceden kaçırılmış fırsatlar yeniden gündeme gelebilir. Ödenmemiş borçlar varsa da ödenme vakti artık geldi gibi duruyor. Sevgili kovalar, sizin için de bu hafta böyle yarıda kalmış, bir türlü ilişkiye dönüşememiş flörtler defterini yeniden açma vakti. Dolayısıyla ortalık bayağı karışacak gibi duruyor. Hazır olun. Bence bu dönemin tadını çıkarın, olayları akışına bırakın. Ciddi ilişkilere başlamak için doğru zaman değil, zorlamalar. Sevgili balıklar, bu hafta söz konusu sizin için aile ve geçmişteki ilişkilerimiz.
Aileyle küslükler varsa barışmak için iyi fırsatlar olabilir. Geçmişteki bazı tartışmalar yeniden gündeme gelebilir. Şifalanmak için fırsat bunlar. Hep bu şekilde olumlu düşünmek lazım. Böyle arkadaşlar, özellikle retroların gündeme getireceği insan ilişkilerini hepsini şifalandırmak için birer fırsat olarak görmek lazım. Yükseleninizi de mutlaka dinleyin. Bu hafta işleri zorlamaktan kaçının. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.